Gazete manşetleriyle Sabah Spor'una devam ediyoruz. Konuğumuz Mehmet Emin Uluç. Fenerbahçe'yi bitirdik Mehmet Emin Uluç. İstersen Galatasaray'a geçelim yavaş yavaş. E, tabii ki bu arada aktaracağımız farklı haberler de var tüm takımlardan. Onları e, son saat dilimine e, bıraktık. Yine önemli haberler var. Ayrılmayın bizden diyelim. Galatasaray sayfalarımızı şöyle bir rica edelim arkadaşlarımızdan bakalım. Sarı Kırmızılı takımın gündeminde bugün neler varmış bir göz atalım. Özellikle son dönemde genç oyunculara yöneldiğini biliyoruz Galatasaray'ın. Lech Poznan'da oynayan birkaç oyuncunun gündeme geldiği yine malum. E, Fotomaç gazetesinde bu oyunculardan birini yine görüyoruz. Abubakar e, haberi var. Yine menajerler tarafından önerilen isimlerden biri. Onun detayına da bakacağız. Zor hedef Dukur başlıklı bir haber görüyoruz Takvim gazetesinde. Onun detayına da bakacağız. Albert Riera eski futbolcusu Galatasaray'ın Fatih Terim'in yardımcısı olmuştu. İşte Matador'un dönüş nedeni başlığıyla bir e, haber var. Riera'nın neden teknik ekibe dahil olduğuna dair. Fanatik gazetesinde Onyekuru için kritik gün başlığını görüyoruz. Yine tüm bu haberlerin detaylarına birazdan bakacağız diyelim ve Fotomaç gazetesiyle başlayalım. sekizinci sayfaya bir göz atalım. Cimbom'a bir genç yıldız daha başlığını görüyoruz. Sarı Kırmızılı ekip yirmi iki yaşındaki Jozwiak'ın peşinde, Lech Poznan forması giyiyor. Çok genç bir oyuncu ve Lech Poznan'da forma giyen birkaç oyuncunun daha birkaç gündür Sarı Kırmızıların gündemine geldiğini biliyoruz Mehmet Emin Uluç. Fatih Terim'in de artık oyuncuların geleceğine yatırım yapmak istediğini de biliyoruz. Peki bu oyuncular acaba o yatırım yapılacak oyuncular mıdır? Neler söylersin?
Çok güzel konuştun da
Teşekkür ederim.
çalıştığın yerden cevap vermeyeceğim. Ben, ben bunu hep yapıyorum.
İstediğin yerden cevap verebilirsin.
Yok, ben bunu hep yapıyorum.
İstediğin yerden cevap.
Siz de zaman zaman belki kızıyorsunuz bana, bilmiyorum ama şöyle bir şey eklemek istiyorum.
Yok, asla.
Fenerbahçe'yi bitirdik dedin de e, yarın saat on üçte Bolu Fenerbahçeliler Derneği Bolu'daki Fenerium'u akın edecekler. Biliyorsunuz Fenerbahçeli taraftarların bir forma mücadelesi var.
Evet.
Futbolcular gibi forma mücadelesi veriyorlar. Sevgili Selçuk var Bolu'dan. Ee, sevdiğim bir kardeşim. Dün konuştuk. Bununla ilgili e, bir paylaşımda bulundu benimle. Buradan Bolu'daki Fenerbahçeli kardeşlerime mesaj yolluyorum. Hepsini bekliyoruz. Önemli bir şey çünkü Fenerbahçe açısından da onu paylaşmadan geçmek istemedim.
Tamam, evet.
Şimdi Dokur'dan mı başlayalım yoksa Kamil'den mi başlayalım? Kamil, Kamil'le ilgili şöyle bir şey var biliyorsunuz, bak orada da Onyekuru için kritik gün var.
Kamil'den başlayalım. Evet.
Ee, Onyekuru da kanat oynuyor. Kamil de aynı mevki oyuncusu.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Kamil anladığım kadarıyla Onyekuru'ya, Onyekuru'dan gelecek sonuca göre yapılacak bir hamle alternatif olarak görünüyor.
Hı.
Ama e, yirmi iki yaşındaki bir oyuncu açıkçası benim gönlümden geçen e, Galatasaray gibi kulüpseniz artık bu kilit noktalardaki oyuncularınızın, takımın ritmini belirleyen oyuncularınızın elde kalacak isimler olmasından emin olarak yola çıkmanız gerekiyor. Yani Onyekuru'nun gidiş sürecini düşünüyorum, kabul edilebilir bir durum değil. Akıl alacak gibi bir şey değil. Yani Üç gün sonra Onyekuru yine kiralık. Üçüncü kez kiralanmış olacak yanılmıyorsam. Ee, yine kiralık. Yine aynı e, sıkıntılarla yüzleşme durumunuz var mı yok mu? Ben bu endişeyle yola çıkamam.
Hmm.
Onyekuru çok kıymetli bir oyuncu. Galatasaray'ın oyun yapısında belirleyici bir isim. Ee, İnşallah bu sefer yönetim doğru hamleyi yapar. Yani ya Onyekuru doğru formatta kiralanır ya da e, atıyorum e, Kamil bonservisiyle alınır ya da her kim alınacaksa doğru sözleşmeler yapılır. Onu belirtelim.
Peki madem Onyekuru'dan bahsettik, hemen Fanatik'in ikinci sayfasına bir geçelim. Ee, yeniden fotomaça döneceğim ama Onyekuru için kritik gün başlığını e, biraz inceleyelim. Sarı Kırmızılı yönetim transferde gaza basmış, çalışmalarını hızlandırmıştı. Başkan Mustafa Cengiz ve ekibi bugün Henry Onyekuru'nun bir kez daha kiralanması için Monaco ile görüşecek. Aslan'ın hedefi geçen sezonki şartlarla Nijeryalı yıldızı takıma kazandırmak. Şimdi sen biraz bahsettin gidiş sürecinden, e, performansından, potansiyelinden ama Onyekuru için bu kadar ısrarcı olmasının sebebi ne acaba Fatih Terim'in? Yani çünkü geçen sezon zaman zaman eleştirildiğini de hatırlıyoruz Onyekuru'nun.
Şöyle, e, Fatih Hoca'nın oyun formatında hızlı, topu taşıyan, ceza sahasının içine girebilen kanat oyuncularının önemli bir yeri var.
Hı hı.
Bunu Fatih Terim'in kariyeri boyunca incelersiniz. Çok sayıda farklı isimlerle görebilirsiniz ki yakın dönemden Galatasaray'ın genel yapısına baktığınızda Rodriguez'in arkasına gelen bir isimden bahsediyoruz.
Evet.
Ee, dolayısıyla Onyekuru oyun yetenekleriyle kıymetli bir oyuncu. Onyekuru'nun karakteriyle ilgili olumsuz bir şey de söyleyemem. Ki genç bir oyuncu, inişler çıkışlar olabilir.
Hı hı.
Bu arada e, iniş çıkış sadece oyuncunun bireysel performansıyla ilgili değil, takımın genel ahengiyle de ilgili. Çünkü Onyekuru'nun taşıdığı topları nihayete erdirecek, asıl görevi o olan isimler yoktu. Yani Falcao'nun sakatlığı oldu, Andone iki kere sakatlandı, İşte Adem'in inişleri çıkışları oldu vesaire vesaire.
Hı hı.
Keza orta alandaki oyuncular Feghouli, Belhanda bu sezon beklentilerin altında kaldı. Çok fazla değişken vardı. Dolayısıyla Onyekuru tek başına kötü ya da tek başına düşüş yaşadı diyemem ben. Onyekuru üzerindeki e, bu ısrar neden? Bunu anlamam mümkün değil. Herhangi bir oyuncu konusunda bunu anlamam mümkün değil.
Hı.
Yani e, tahta yazabileceğin iki üç tane oyuncu var dünyada. İşte Messi ile Ronaldo'yu kafaya yazarsın. Altına bir de Salah eklersin. Kenardan bir Neymar karalarsın. Burada atıyorum bir on bir kişilik oyuncu grubunun dışında üç aşağı beş yukarı aynı mevki üzerinde oynayacak. onun üzerinde, yirminin üzerinde, hatta elli tane belki daha fazla oyuncu vardır.
Hı hı.
Burada bizim problemimizin isimler üzerine takılı kalmak olduğunu düşünüyorum. Bu sezon ligin en kıymetli oyuncusu kim? Alexander Sörloth. Kim biliyordu? Kimse. Trabzonspor bile alırken birinci golcü diye almadı.
Evet.
Öte yandan Cisse diye bir adam otuz beş yaşında ligde dengeleri değişerek performans sergiledi. Yani şunu anlatmak istiyorum. E, oyuncuların isimlerine korkunç bir şekilde takılıyoruz. Olmazsa olmazımız haline biz getiriyoruz. Kendi kendimize oluşturuyoruz bu yapıyı. Sonra o yapı, sonra o yapı kafamıza yıkılıyor.
Sonra da hayal kırıklığına uğruyoruz.
Altında kalıyoruz. Sonra garip bir şekilde şaşkınlık yaşıyoruz. Aklıma Emenike geliyor. Emenike inanılmaz fizik gücü olan bir oyuncuydu. Ama e, fizik gücüyle ve hızıyla zekası arasında çok ciddi bir zıtlık söz konusuydu. Hiç unutmuyorum, Kadıköy'de bir maçta al topu dikine gidiyor kaleye doğru. Rakip savunma oyuncuları birbirlerine yaklaştılar. Top geçti. İki oyuncuya doğru koştu, çarptı, düştü.
Hı hı.
O anda yüzündeki şaşkınlığı görmeniz gerekiyordu. Kamera böyle bir zoom yaptı orada. Bana ne oldu? Ne, neden geçemedim gibi. Büyük ihtimalle e, bir kısa devre yaşıyor. Hani bir insanın diğer bir insanın içinden geçemeyeceği gerçeğini, hani fizik kanunlarının buna müsaade etmeyeceğini algılamıyor. Bizim de maalesef transferde böyle e, garip hamlelerimiz var. İnanılmaz şekilde sanki hiçbir benzeri yokmuş gibi bir oyuncunun peşine takılıyoruz. Onu alacağız diye anormal paralar teklif ediyoruz. Aldığımız da oluyor. Bir bakıyorsun parayı çöpe atmışsın.
Bu arada bunu Galatasaray son birkaç sezondur çok yapıyor. Yani bir oyuncuya takılıp kalma e, konusunda özellikle forvet bölgesinde çok görmüştük. E, şimdi o zaman kaleciye geçelim buradan. E, yine aynı sayfada, Fanatik'in ikinci sayfasında şöyle alt kısımda bir e, haber var.
Evet.
Ya Fatih ya Sinan e, başlıklı.
O güzel bir haber bu arada.
Evet, ona ben de e, bir değinmek istiyorum. Kaleci arayışlarını sürdüren Cimbom, Kasımpaşa'dan Fatih Öztürk'le temaslarını sürdürüyor. Ancak Galatasaray lacivert beyazlı ekiple anlaşamazsa rotasını eski oyuncusu Sinan Bolat'a çevirecek. Yine yerli kalecilerin çok fazla gündeme gel- geldiğini görüyoruz son dönemlerde. Sinan ve Fatih için neler söylersin?
O güzel bir haber. Neden güzel bir haber dedim? Aslında Okan'a haksızlık edildiğini düşünüyorum. Şöyle ki, bunu hocalarla da sohbet imkanı bulduğumuzda onların fikirleri doğrulattık demek had aşmak olur herhalde. Ee, şöyle bir şey var. Okan e, ayaklarını son derece iyi kullanan, ayaklarıyla çok doğru şekilde oyunu yönlendiren ve kuran bir oyuncu.
Hı hı.
Ve Okan'la ilgili e, eleştirilere baktığımda korkunç bir haksızlık olduğunu görüyorum. Şimdi Galatasaray'la ilgili eleştirilere bakıyoruz. Yönetim diyor ki transferler geç gerçekleşti. Çünkü transferleri ben yapıyorum. Yani biraz önce dedik ya hani garip bir şaşkınlık oluşuyor. Bu yönetim yapıyor transferleri. Geç gerçekleşince de bundan dert yanabiliyorlar. Sonra dedik ki pandemi. Çünkü on yedi kulüp pandemiyle uğraşmadı, sadece Galatasaray uğraştı. Sonra sakatlık dedik. Haklı. Sonra hakem hataları dedik. Çünkü Fenerbahçe'ye, Trabzon'a,